Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videolarda ok çarptıktan sonra bir kan sistemi yaptık. Yani particle effect'te bir kan efekti yaptık. Kan çıkıyordu ve onun pozisyonunu falan ayarladık. Hani nereye çarparsa oradan çıksın falan diye. Şimdi ise e, üçüncü sahneyi tasarladım biraz. E, tasarımın hani iyi olmadığının farkındayım. Hani eldeki hani asetler hani bazı noktalarda çok kullanmaya elverişli değil. Ee, veya hani biraz da benim estetik <laughs> anlayışım da maalesef hani çok güzel değil. Ee, dediğim gibi hani designer'dan daha çok hani kod yazma tarafındayım ben. Burada da size hani kodun nasıl yazılacağını daha çok öğretmeye çalışıyorum. Hani genel Unity nasıl kullanılır ve kod nasıl yazılır şeklinde e, göstermeye çalışıyorum. Ya o yüzden hani e, yapılan level design'ları falan hani mazur görürseniz sevinirim. Şimdi buraya hani oktan başka tuzak da ekleyeceğim. Ama bunu ilerideki videolarda yapacağım. Ee, bu videoda ise sadece kamera takibi üzerine gideceğim. Yani kameramız işte artık haritamız biraz daha büyüdü. Ama kameramızı hani ne bileyim şu alana çıkartmayacağız. Ve kapıya doğru giderken mesela oyuncumuz takip edecek, buraya kadar gelecek ama yine şurada durması gerekiyor çünkü bu alanlar boş. Buraların gözükmesini istemiyoruz. Ee, onun haricinde yine anahtar ve kapı, işte Canvas'taki yazılarım var. Bu bölümde bir de hani bu seviyede yıldızlar ekleyeceğim. İşte hani üç yıldız alırsan hani bonus olacak şekilde. Evet, şimdi kamera takibini yapalım. Öncelikle şuraya bir tane daha sahne ekleyeceğim. Buna da level dört diyeceğim. E, çünkü hani anahtar aldık kapıya gittiğimizde falan build sorunu oluşmasın diye level dördümü de ekledim. Script'ime geliyorum. Buraya bir tane kamera following diye bir script oluşturuyorum. Şimdi en başta buraya bir tane transform bilgisi alacağız. Buna da target diyeceğiz. Yani takip edeceği bir hedef olacak. Sonra burayı late update yapabilirim.
Ve burada diyeceğim ki hmm, öncelikle Serials Field float değeri oluşturuyorum. Min x, max x ve min y, max y. Yani x'te minimum noktası, x'te maksimum, hani maksimum nereye kadar gidebilir? Yine y'de minimum noktası ve e, y'de maksimum noktası olacak şekilde ayarladım. Bir tane de vektör iki ayarlıyorum. Buna da target pos diyelim. Şimdi diyeceğim ki target pos x eşittir Math nokta clamp. Bu Math clamp nedir? Verilen e, değer, yani içeri bir tane değer girecek ve o değeri minimum ile maksimum arasında kısıtlayacak. Yani ben buraya benim player'ımın, yani target'ın target nokta position diyeceğim. Nokta x tabii, çünkü float değer alıyor bu. X'teki değerini yollayacağım ve bunu e, oyunda da Unity üzerinden belirleyeceğim iki değer arasında, minimum y ve maksimum y arasında kısıtlayacağım. Böylece kamera sola istediğim kadar, sağa da yine istediğim kadar gidecek. O sınırlar arasını aşamayacak. Bunu yine mesela e, bir Tetris oyunu yaptığınızı düşünün. İşte aşağıda e, player'ınız hani bu şekilde oyun içerisinde hareket edecek. Ama oyun dışına çıkmasını istemiyorsunuz. Collider da koyabilirsiniz. Ama e, karakteri hani sağa sola işte eksi on ile on arasında sıkıştırırsanız karakter buraları aşamaz. Burada da hemen minimum x ve maksimum x şeklinde yazıyorum. Daha sonra target pos nokta y eşittir Math nokta clamp. Burada da target position da position nokta y, minimum y ve maksimum y olacak şekilde ayarladım. Ve transform nokta position eşittir target pos olsun dedim. Yani bu iki değeri benim karakterim takip ediyor ve e, bir kutu içerisinde sınırlıyorum. Daha sonra da diyorum ki bu kameramın pozisyonu target pozisyonuma eşit olsun. Yani karakteri takip etsin. Şimdi hemen Unity'ye geliyorum.
Şuraya hemen kamera follow'umu attım. Ee, şeyi Serialize Field yapmamışım. Hemen onu da değiştiriyorum. Evet, tekrar geldim. Player'ın bunun içine attım. Şimdi ben clamp yapmazsam ne olacağına şöyle bakalım. Benim player'ın pozisyonu eksi yediye eksi üç buçuk aşağı yukarı. Ben bunu eksi yediye eksi üç nokta beş alırsam gördüğünüz üzere tam hani karakterimi ortalıyor ama şu alan, yani şu alanı boş yere gösteriyor. Bu olmasın diye hani ben diyeceğim ki bunu bir sınırlayalım. Şöyle sıfıra sıfır dedim. Şimdi bunun X'te minimumunu görmek için şöyle sola doğru çekiyorum. Bunu biraz elle ayarlayacağız. Evet, şöyle çektim. Neymiş? Eksi bir nokta dokuz diyelim. Eksi bir nokta dokuz. Maksimumu ne kadar? Geldim geldim. Şuraya. O da on nokta dokuz diyelim. on nokta dokuz. Minimumda ise şu kısma inecek olsa diyelim. Hani şöyle şuraya kadar inebilir desek. Eksi bir nokta doksan beş. Eksi bir nokta doksan beş. Y'de maksimumu ise şöyle yaptık. Buna da dört diyelim. Şimdi ben oyunu başlattığımda bu değerler arasında sınırlı kalacak ve player'ımı takip edecek. Deneyelim bakalım. Ee, tabii şöyle de bir şey var. New Vector üç diyorum. Ee, target pos nokta x, target pos nokta y ve bir de eksi on. Çünkü kameram eksi on kadar geride olmalı benim oyun dünyamı görmesi için. Ee, daha önce dedim hani vektör ikiden vektör üçe çevirdiğimde transform position vektör üç, ben buraya bir vektör iki atıyorum. O da otomatik olarak z değerini sıfır alıyor. Bunu da direkt bir örnekte görmüş olduk. Şimdi tekrar deneyelim.
Evet, oyun başladı. Gördüğünüz üzere eksi bir nokta doksan beş ile eksi bir nokta dokuz arasında sınırlı kaldı. Şimdi hareket ediyorum. Bakın, zaten şu kameranın orta yeri buradan hani görürsünüz. Ben hareket ettiğimde yukarı çıkıyor. Şurada sınırlı kaldı. Şimdi benle beraber aşağı inecek. Anahtarı al. Ee, Key image'i falan atamadım. Ondan dolayı hata veriyor. Onları atarım. Ben şu an hani burada kamera movement'ı göstermek istiyordum. Evet, burada da yine sınırda kaldı. Geliyorum. Evet, gördüğüm üzere gayet güzel takip ediyor ve belirlediğim sınırlar arasında da kalıyor. Yani böylece hani sürekli olarak e, hani takip ediyor. Az önceki gibi şurada mavi alanlar ve hani oyunun dışı gözükmüyor artık. Evet, kamera takibi de böyle diyebiliriz. Hani bir karakter kamera nasıl takip eder? En basit şekilde böyle yapabiliriz. Bunun hani çok daha farklı hani versiyonları var. İşte daha smooth bir şekilde, yani karakter hareket ediyorken kamera biraz daha arkadan daha yavaşça hareket ediyor. İşte karakter zıplıyor, kamera hani biraz daha yavaş e, yukarı çıkıyor gibi gibi, hani daha smooth şeyler var. Daha sabitler de var. Hani bu sadece dediğim gibi en basit hali. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.